Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugün kalp rahatsızlıklarından bahsedeceğiz. Konuğumuz Profesör Doktor Ramazan Akdemir. Hoş geldiniz Ramazan Bey.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Ee, öncelikle beni e, televizyonunuzda e, bu programa e, davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. E, ben Muğla Köyceğiz doğumluyum. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. iki bin bir yılında Koşuyolu, İstanbul Koşuyolu Kalp Hastanesi'nden kardiyoloji uzmanlığımı tamamladım.
Hı hı.
Şu ana kadar Türkiye'de, Ankara'da dahil toplam ona yakın ilimizde e, hizmet yaptım. Özellikle Ankara Dışkapı e, Yıldırım Beyazıt eski S S K Hastanesi'nde kardiyoloji kliniği kurdum ve burada yaklaşık elliye yakın uzman yetiştirdim. Daha sonra Ankara'dayken Trabzon'a giderek e, görevli olarak orada Ahi Evren Kalp Eğitim Araştırma Hastanesi var. Onun kurucu başhekimliğini yaptım. Depremden hemen önce ve sonrasında bir yıl e, Van'da görevlendirildim öğretim üyesi olarak bir süreliğine. iki bin on yılında kardiyoloji profesörlüğüne atandım ve E, o günden bugüne on iki yıldır yaklaşık Sakarya Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev yapmaktayım.
Hı hı.
E, şu ana kadar işte bir sekiz buçuk yıl Sakarya Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi'nde kurucu dekanlık yaptım.
Hı hı.
<clears throat> beş bine yakın tıp e, doktoru yetiştirdim. Bunlardan yaklaşık şu ana kadar da herhalde kardiyoloji uzmanı olarak da söyleyecek olursak bir altmış civarında uzman yetiştirdik. Görev sürem dolduktan sonra klinikte döndüm. Kardiyoloji kliniğinde şu anda görev yapıyorum. Pandemiden önce de tekrar bir yabancı dil öğrenmek istedim. Dördüncü dil olarak Arapça, İngilizcenin yanında bir de İspanyolca öğrendim.
Harika, çok güzel.
Son olarak da bir kardiyak M R konusunda Madrid'de kardiyak M R konusunda master yapmış oldum.
Harika. Peki niçin kardiyak M R?
Kardiyak M R, kardiyolojide geleceğin çağdaş görüntüleme yöntemi. Özellikle hastaya X ışını vermemesi, görüntü çözünürlüğünün yüksek oluşu, e, pek çok e, olanakları yanında e, özellikle doku e, özellikleri, doku karakterizasyonu yapmasıyla patolojiye yakın sonuçlarda kanser olup olmayan dokuları ayırmada bize fayda sağlaması bakımından önemli.
Hı hı.
Bir de doğrudan e, hakikaten çok bilgi yüklü fizik e, ve mühendislik esasıyla e, radyoloji ve kardiyoloji uzmanlarının dörtlü e, çabalarıyla dünyada geliştirilen bir görüntüleme yöntemi. Ya bu konuda çok fazla e, kardiyak M R, yani M R konusunda çok fazla e, bilimsel araştırma var ve Nobel ödülleri almış insanlar var. E, kardiyak M R'ın geleceğin teknolojisi görüntüleme aracı olduğuna dair e, büyüklerimizin bize tavsiyeleri, bir de kendi kanaatlerim neticesinde ben kardiyak M R'a yöneldim. Başka bir alan da olabilirdi, tomografi gibi, ama bu konuda çok memnunum.
Hı hı.
Yani bu konuyu çok severek hala e, çalışıyorum. Aslında ben girişimsel kardiyolojiyle ilgileniyorum. Esas e, şeyim bu ama alanım bu ama e, kardiyak M R'da görüntülemede hakikaten e, insana verdiği, sağladığı olanaklar ve özgürlüğü tarif etmem mümkün değil.
Hı hı. Pekala. Şimdi Covid on dokuza gelecek olursak bitti geçti diyebilir miyiz?
Büyük ölçüde bittiğini söyleyebiliriz. Ancak ben kendi kardiyoloji uzmanlığım alanıyla ilgili şunu söyleyebilirim. Covid geçti ama sekeli kalpte kaldı diyebiliriz. Bunu şu anda yaptığımız poliklinik takiplerinde, gittiğimiz kongrelerde, gördüğümüz bilimsel yayınlarda anlamaktayız ki Covid her ne kadar varyasyon değiştirerek, azalarak sürse de şu anda bir normal bir grip gibi devam ediyor.
Hı hı.
Ancak kalbe verdiği zararlar, akciğere verdiği zararlar ve vücuda verdiği zararlar e, hala kalıcı olmaya devam ediyor.
Hı hı.
Özellikle e, yapılan çalışmalarda sporcularda yüzde otuzla kırka yakın e, Covid'in kalbi tuttuğu, bunlardan genel e, sporcu taramalarında yüzde bir ile yüzde yedi arasında sporcuların kalplerinde bir şekilde miyokardit dediğimiz Covid'in kalp kasını tutması neticesinde kalpte skar bıraktığı, kalpte iz bıraktığını biliyoruz.
Hı hı.
Bu izlerin ileri dönemde nasıl bir sonuç doğuracağını bilmiyoruz henüz. Dolayısıyla benim özellikle kendi takip ettiğim hastalarımda da altı aylık, sekiz aylık ya da bir ay yıllık dönemlerde Covid'den dolayı kalbinde miyokardit olmuş, miyokardit olmuş hastaların M R'larında bu skar alanlarında kısmi bir küçülme görüyoruz. Ancak uzun dönemde korkumuz bu bölgelerden ölümcül ventrikül taşikardisi ya da fibrilasyonu gibi ritim bozukluklarının ortaya çıkması ve hastaları ani ölümlerle kaybetmeye başlama gibi bir endişemiz var. Ancak yine de tabii ki çok korkuya gerek yok. Bu konuda takipteyiz ve bu konunun takibinde de maalesef e, kardiyak M R en ön planda duran tanı yöntemlerinden bir tanesi.
Peki hocam, kimlere bypass veya stent yapılmalı?
Günlük pratikte koroner arter hastalığı en sık karşılaştığımız mesleki uygulamalarımızdan bir tanesi. Kardiyolojinin özellikle yaptığı işlemler e, koroner arter hastalığında tanı ve tedavi yapmakta. Herhangi bir hasta anjiyo yapıldıktan sonra eğer koroner anjiyoda bir darlık çıkarsa bu çıkan darlıklara biz bir skorlama yapıyoruz.
Hı hı.
Sintaks skoru. Bu skora göre Eğer hastanın diyabeti varsa bu skora bakmadan e, L A D ve e, sirkumfleks dediğimiz sol damarlarında hastalık varsa, sol ana koroner hastalığı varsa, diyabetikse hasta doğrudan bypass'a e, yönlendiriyoruz. Eğer hastanın bypass'ı yoksa sintaks skoruna bakıyoruz. Sintaks skoru otuz iki ve üzeri ise kesin ameliyat tedavisi. yirmi ikinin üzerinde ise ameliyat da olabilir, stent de olabilir diyoruz. yirmi ikinin altında ise stenti daha ön planda tutuyoruz. Ancak her aşamada ameliyat olabilir. Bu hastanın da isteği ön planda duruyor.
Hı hı.
Dolayısıyla kimlere ameliyat sorusunda sol ana koroner darlığı varsa, L A D lezyonu ile beraber e, yüksek sintaks skoru varsa ya da hastanın e, bu iki dediğimiz arter dışında diyabeti varsa, şeker hastalığı varsa, hangi tipte olduğunun farkı yok.
Hı hı.
Bu hastalarda bypass tedavisi daha üstün sonuç veriyor.
Pekala, kalp yetersizliği olan hastalarda faydası var mı bu işlemlerin?
E, kalp yetersizliği biraz farklı bir durum.
Hı hı.
Yaklaşık on beş yirmi yıldır e, büyük çalışmalarda kalp yetersizliği, koroner arter hastalığına bağlı kalp yetersizliği hasta grubunda acaba bu damarların e, anjiyografi ile e, gösterilmesi, darlıkların gösterilmesi ve bu darlıklara bir şekilde stent ya da bypass yapılması e, tartışılmıştır. Büyük e, çalışmalarda test edilmiştir.
Hı hı.
Özellikle bu kalp yetersizliğinde e, kalbin çalışması, yani ejeksiyon fraksiyonu dediğimiz kalbin sistolik kasılması bozulduğundan kalpte bir dilatasyon e, olmaktadır. Bu hastalarda canlılık araştırması yapılarak, yani bir bölgede damar tıkandığında o bölgenin kanlandırdığı bölgenin e, tamamen öldüğü e, varsayılır ama aslında ölmemiş hücreler araştırılır. Buraya yeniden e, kan salı, e, kanlandırılırsa bypass ya da stentle bu hücrelerin canlanarak, kasılarak yeniden kalp eski haline gelir umuduyla canlılık araştırılarak hastalara bypass yapılmış.
Hı hı.
İlk sonuçlarda özellikle S T I çalışmasında olumsuz sonuç çıksa da daha sonraki dönemde bypass'ın bu hasta grubunda olumlu olabileceğine dair güçlü kanıtlar elde edilmiş.
Hı hı.
Fakat son Avrupa Kardiyoloji Kongresi'nde Barcelona'da bu konuda ard arda gelen çalışmalara baktığımızda işte, e, özellikle stabil koroner arter hastalığı olan ya da kalp yetmezliği olan hasta grubunda stent e, tedavisinin ya da bu hastalara e, herhangi bir şekilde revaskülarizasyon yapılmasının faydası olmadığını biz gördük. Yani buradan biz kardiyologlar olarak şunu düşünüyoruz. Hastanın eğer stabil bir kalp damar hastalığı varsa ve bu stabilse, kararlıysa, ilaç tedavisine cevap veriyorsa o zaman ilaç tedavisini kılavuzlara uygun olarak en üst seviyede devam etmek en iyi seçenek gibi gözüküyor. Bir de e, akut koroner sendrom dediğimiz, yani yeni başlayan koroner göğüs ağrısı, angina pectoris ya da yakın zamanlarda bir göğüs ağrısı ile beraber özellikle kanda troponin yüksekliği, yani hücre hasarının varlığının gösterilmesi durumunda anjiyografinin tartışmasız, stentin ya da anjiyografinin birlikte tartışmasız bir üstünlüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Peki ben şunu da sormak istiyorum. Kalp hastalıklarından, kapak hastalıklarından, daha doğrusu halk arasında da kapak sarkması denilen hastalık nedir hocam?
Mitral kapak prolapsusu ya da bizim dilimizde mitral valv prolapsusu ya da Barlow sendromu deniyor.
Hı hı.
İlk tanımlandığında işte bebeklerde, çocuklarda, insanlarda ani kardiyak ölümlerle ilişkili bulunmuş. Yani ani kardiyak ölüm e, nedir diye baktığımızda işte bir saat içinde başlayan, e, herhangi bir önde semptomu olmayan, bulgusu olmayan bir insanın bir saat içinde ölümle sonuçlanan bir olaya girmesi. Bu şekilde ölümlerin olması üzerine çok sayıda araştırmalarla, yani normalde mitral kapağın kapanması için bir kavis var.
Hı hı.
Bu kavisten işte iki milimetre ya da üç milimetre sistolde kalp kasıldığında geriye sol atriuma doğru çökmesi olarak tanımlanıyor. Bu ancak son beş altı yıldır bu konuda yeni bir kavram daha ortaya çıktı. O da bu hastalarda görüldü ki aslında mitral kapak e, sol ventrikül kasının bitmesinden daha sonraki döneme tutunuyor.
Hı hı.
Yani mitral kapağın bir birleşme, bir tutunma sorunu var. Buna mitral annular disjunction deniyor.
Hı hı.
Ve bu hasta grubunda mitral kapak prolapsusu görülüyor. Beraberinde mitral yetersizliği de görülüyor. Mitral yetersizliğinin derecesi ne kadar fazlaysa, bir de bu hastalarda e, sol ventrikül dilatasyonu varsa, onun dışında bir de görülmüş ki bu hastalarda e, sol ventrikül içinde bir fibrozis oluşuyor. Bu fibrozisi e, kardiyak M R'la saptayabiliyoruz. Özellikle geç gadolinyum e, sekanslarında gadolinyum tutulumuyla bunu görüyoruz.
Hı hı.
Fibrozis olan hasta grubunda daha kötü prognoz seyrediyor. Son Avrupa'da e, Avrupa Kardiyoloji Derneği bu konuda bir kılavuz yayınladı ve bu hastalarda eğer dokümente bir V T varsa, ventrikül taşikardi ya da fibrozis varsa, ailede yüksek ani kardiyak ölüm riski varsa bu hastaların daha yakın izlenerek riskli hastalara intrakardiyak defibrilatör takılarak ani kardiyak ölümden önlenebilecekleri, daha sağlıklı bir şekilde e, izlenebileceklerini belirtmektedir.
Kış aylarına yaklaşırken biz nelere dikkat etmeliyiz?
E, kış aylarına yaklaşırken bizim özellikle kardiyoloji servislerinde hasta yatışları artar. Hangi hasta grubu? İşte kalp yetersizliğinde bir hastane başvuruları artar. Koroner arter hastalığı, akut koroner sendrom dediğimiz kalp krizlerinde bir e, risk artışı olur. Bir de kalp zarı iltihaplarında artış görür, görürüz. Belli dönemler var. İşte kışın sonbaharda e, Kasım e, döneminde, bir de ilkbaharda Mart, Nisan döneminde kalp zarı iltihabı ve kalp kası iltihabı, miyokardit dediğimiz kalp kası iltihabı sıklığını artıyoruz.
Hı hı.
Yani kışa girerken hastaların, özellikle kalp hastalarının e, grip aşılarını olmasında fayda var. Bunu hem Avrupa hem de Amerikan kılavuzları mutlak e, olarak önermektedir.
Hı hı.
Bu grip aşılarıyla, pnömoni aşılarıyla hastalar kışın hakikaten rahat bir dönem geçirerek hastane başvuruları olmamakta. Yani bu hastane başvurularının bazılarında fırsatçı bazı enfeksiyonla eklenerek aslında hastalar hayatlarını da kaybedebilmektedir. Dolayısıyla kışa hazırlanırken bir, aşıların olması lazım. İki, hastalar e, kışın e, İyi giyinmeleri gerekiyor. Mevsim geçişlerinde özellikle artık hani yavaş yavaş sonbahardayız, kışa doğru yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Bu dönemde üşütmemeleri gerekiyor. İşte ayak periferik arter hastalığı olanlar daha sağlıklı ve rahat ayaklar girerek, yara giyerek ayaklarında yara ve benzeri e, durumların oluşmaması için gayret etmeme, etmeleri gerekiyor. Bir de yani ben e, kendim yapıyorum. Bu konuda tabii ki devletimizin, Sağlık Bakanlığımızın önerisi önemli ama toplu kalabalık yerlerde maske takmalarını ben tavsiye ediyorum. Kendim takıyorum. Hastanede de takıyorum. Kalabalık ortamlarda da takıyorum. Kışı sağlıklı ve sağ salim atlatabilmek için bunlara dikkat etmekte fayda var.
Pekala. Gereksiz anjiyo var biliyoruz ki. Ne demektir bu?
Gereksiz anjiyo şu demek, yani hastaların yeteri kadar tetkik edilmeden, incelenmeden, işte kan, idrar, E K G, efor ya da benzeri non-invazif testlerinin yapılmadan hemen yani çok alelacele anjiyoya alınması demek. E bu durumda hastada bir şey çıkar ya da çıkmaz. Ancak biz biliyoruz ki herhangi bir şekilde tetkikleri yapılarak, akut koroner sendromdan bahsetmiyoruz, stabil hasta grubunda yapılan koroner anjiyografide zaten yüzde yirmi yedi civarında bir normal çıkma oranı var. Ancak biz bugün bakıyoruz ki günlük pratikte eğer bir merkezde bu normal oranı yüzde altmış yetmişi çıkıyorsa bunu söyleyebiliriz. Bazıları hani çok gereksiz demek yerine belki de şöyle denebilir, biraz hani daha özenle yapılmasında fayda var.
Hı hı.
Çünkü anjiyografi bugün evet çok modern yöntemlerle yapılıyor artık, çoğu kasıktan değil koldan e, yapılsa da bu sonuçta insan vücuduna bir işte kateterler, teller girip çıkıyor kalbe kadar.
Evet.
E, ilaç veriliyor. Bu ilaç böbrek yetmezliğine yapabilir. Başka yan etkileri var. Kateterler kıvrılabilir, kırılabilir. Vücutta damarı yırtabilir. Yani anjiyografi tabii ki hayat kurtarıcı ameliyatlar, stent, balon, bypass ya da benzer işlemler için bir araçtır, tanı aracıdır.
Hı hı.
Ancak çok dikkatli yapılmasında fayda vardır.
Kesinlikle.
Özellikle öncesinde e, hastaların muayene edilip yani iyi bir anamnezle e, fizik muayenelerinin yapılması, kan testlerinin incelenmesi, E K G, efor testi, eko ve sintigrafi gibi ya da kardiyak M R gibi testlerin yapıldıktan sonra buradaki risk durumuna göre anjiyografiye karar verilmesinde fayda var. Yoksa hakikaten normal oranımız çok artmakta ve bu da dünya standardının, bilimsel kılavuzların önerdiği, verdiği rakamların üzerine çıktığında normal oranımız bazılarını gereksiz yere yaptığımızı düşünebiliriz.
Hı hı. Maalesef. Pekala hocam, sohbetimizin sonuna geliyoruz ama son olarak da şunu sormak istiyorum. Ani kardiyak ölümlerden de bir kısaca bahsedebilir miyiz? Az önce biraz girdik ama bir detaylı dinlemek isterim.
Tabii memnuniyetle. Normal yaşayan her insan toplumda ansızın birdenbire herhangi bir kaza, herhangi bir ön hastalık olmadan ansızın ölme oranı yüzde yirmi. Tüm ölümlerin yüzde yirmisi ani ölüm şeklinde olmakta. Ancak bu ani ölümlerin de yüzde sekseni kardiyak, kalp sebepli ani ölümler.
Hı hı.
Kalp sebepli ani ölümlere de bakıldığında altta yatan yüzde seksen beşinde ventrikül taşikardisi ya da fibrilasyonu dediğimiz ölümcül bir ritim bozukluğu ortaya çıkıyor.
Bu demek ki kalp hastalarında kalp yetersizliği olsun, koroner arter hastalığı olsun ya da doğumsal bazı ritim bozuklukları var. Bunlara biz hücre zarındaki mutasyonlardan kaynaklanıyor, genetik kökenli. Ya da işte herhangi bir şekilde miyokardit ya da bir ameliyat sekeli neticesinde ortaya çıkan e, bu bozukluklar neticesinde kişi e, bir saat içinde hakikaten bir ön şeyi olmadan aniden e, ölmekte. Ancak bu oran ne kadar sık diye baktığımızda hala biz bu saydığım hastalıklardaki en sık ölüm şekli ani kardiyak ölüm. Dolayısıyla yaptığımız tedaviler, ameliyatlar, stentler, verdiğimiz ilaçların, yaptığımız tanı testlerinin hepsinin biz ani kardiyak ölümü önleme üzerine, yani toplamda girdi çıktı analizi yap, yap, yapacak olursak bile, yani çıktılarda biz olumlu bir çıktı elde edemiyorsak o zaman yaptığımız tedavilerin bir anlamı ve önemi kalmamış oluyor. Bu konuda ani kardiyak ölümü önleme konusundaki gayretler devam etmekte. Bugün hakikaten öncelikle doğru bir risk sınıflamasıyla, doğru teşhis yöntemleriyle ve doğru tedaviyle hakikaten ani kardiyak ölümler önlenebilmektedir. Kimler ani kardiyak ölüm için risklidir? Bir, kalp yetmezliği, özellikle ejeksiyon fraksiyonu yüzde otuz beşin altındaki iskemik kalp hastaları. İkincisi hipertrofik kardiyomiyopati hastaları. Bunlarda da işte aile riski, ailede ani ölüm varsa, sol ventrikülün kalınlığı üç santimin üzerindeyse, sol ventrikülde gradient varsa, bir de kardiyak M R'da gösterilmiş fibrozis yüzde on beşini geçiyorsa toplam e, sol ventrikülün, bunlar yüksek risklidir ve bunlara intrakardiyak defibrilatör takılmalıdır. Onun dışında son zamanlarda giderek daha teşhisi artmakta olan aritmojenik kardiyomiyopati denilen bir hastalık var. Bu özellikle kardiyak M R'da daha çok biz bunu saptıyoruz. Bilinmeyen bir mekanizmayla, bir sebeple sağ ventrikül ve sol ventrikülün duvarında kalp kası hücreleri ölmekte ve yerine fibroz doku geçmekte. Bu fibroz dokular da aritmiyi tetiklemektedir ve bu hastalar ventrikül taşikardisi fibrilasyonundan ölmektedir. Bir de basit E K G'de çık-, çıkan görebildiğimiz işte bazı sendromlar var.
Hı hı.
Bunlar işte Brugada gibi, uzun Q T sendromu gibi, çok detaya girmek istemiyorum. Sonuçta ani kardiyak ölüm aslında herkesin bir kardiyoloğa, bir doktora giderken içindeki sorudur. Acaba bu ölümcül mü? Yani bir hastalığımız varken bu öldürür mü doktor diye sorar, sorar hastalarımız. E, buna dikkat ediyoruz. Yani yaptığımız tedavilerin de hepsinin bunun benim hayatıma katkısı ne? Yani bu beni beş yıl daha mı yaşatacak? İşte bu, bu ilacı alıyorum da bu ilacın benim hayatıma ne katkısı var? Ömrüme ne katkısı var? Bu demek. Aslında ani kardiyak ölüm kardiyolojinin tüm kardiyologların uğraştığı iş ve işlemlerin son çıktısı, ortak çıktısı oluyor.
Hı hı. Pekala, çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için ve katıldığınız için. Başarılar diliyorum mesleğinizde.
Ben teşekkür ederim programınızda yer verdiğiniz için.
Rica ederiz. Sevgili İşi Bilen izleyicileri, bugün kalp hastalıklarından bahsettik. Konuğumuz Profesör Doktor Ramazan Akdemir'di. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.